Adverbs of frequency yani sıklık zarfları. Sıklık zarfları bir eylemin ne sıklıkla yapıldığını bildiren zarflarımızdır, kelimelerimizdir. Mesela always ne demektir? Her zaman. Usually genellikle. Often sık sık. Sometimes bazen. Rarely nadiren. Never asla demektir. Yani always her zaman, usually genellikle, often, pardon often diye telaffuz edilir, bazen de often şeklinde iki şekilde doğru olmuş oluyor. Sık sık demek often, sometimes bazen, rarely nadiren ve never asla anlamını vermektedir. Mesela bunlar her zaman yani genel itibariyle bazı aralarında istisnalar var ama genel itibariyle fiilden önce kullanılırlar. Yani mesela Karen always tell lies. Tell neydi? Söylemek, lie yalan. Yani burada ne yapıyoruz? Karen her zaman yalan söyler diyoruz. Karen always tells lies. Watch TV. I sometimes watch TV. Ben bazen televizyon izlerim. Rarely, neydi? Nadiren. Call, aramak. He rarely calls me. Beni nadiren arar. They often play games. Sık sık oyun oynarlar. Often play. Ne yapıyoruz yani? Her zaman o play fiilimizden önce neyi kullanıyoruz? Sıklık belirten zarflarımızı kullanıyoruz. Mesela my mother never smokes. Annem asla sigara içmez. Dikkat etmesi gereken nokta burada bakın smokes olumlu bir fiil kullandık. Doesn't olumsuz veriyor. Mesela doesn't never smoke şeklinde ne yapamıyoruz? Yapamıyoruz. Çünkü niye? Zaten never kendisi olumsuz olduğu için bir daha doesn't'a ihtiyacımız yok bizim. O yüzden ne diyoruz? My mother never smokes. Asla sigara içmez. Yani her ne kadar olumlu gibi gözükse bu smokes fiili never ona olumsuzluk katıyor. Sorularda yine aynı şekilde do you always eat breakfast? Her zaman kahvaltı yer misin, eder misin? Değil mi? Do you always eat breakfast? I never eat breakfast. Asla kahvaltı etmem. Does she usually go to work by bus? Genellikle işe otobüsle mi gider? Does she usually go to work by bus? Sorularda mesela what time sorularda mesela what time saat kaçta? Do you usually eat lunch? Öğle yemeğini saat kaçta genelde yersin? Genelde öğle yemeğini saat kaçta yersin gibi de çevirebilirsin. I often get up at 7. Genellikle sık sık, often sık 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 saat 7'de kalkarım. Yani burada dikkat etmeniz gereken nokta bunları fiillerden önce kullanıyoruz. Yani always, usually, often, sometimes, rarely, never en sık kullanılan adverbs of frequency yani sıklık zarflarıdır. Ve bunun dışındakiler de vardır. Bunlar ilerleyen konularımızda daha gelişmiş anlatımlarda onları da anlatırız.